Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Hepinizin niyetine neyse haliniz çıksın falınız diyerek açıyorum fincanı. Umarım güzel şeyler çıkar. Evet, kendinizde çaresini kendinizde bulacağınız bir problem var. Dışarıda çok aramışsınız. Ama hiç böyle kendi cebinize bakmak aklınıza gelmemiş yani. Kayıp bir çözümü, kayıp bir anahtarı, kayıp bir çareyi, bir ilacı bir şekilde hep dışarıda, başka yerlerde, başka konularda aramışsınız. Asıl sizin cebinizde, durduğunuz yerdeymiş yani. Kendinizde bulacaksınız. Belki de başkalarından yapmasını beklediğiniz bir şeydir bu. Kendi kendinize en son yapabileceğiniz, yani kendinizin aslında bunu başkalarına ihtiyacınız olmadığını kavrayacağınız bir konu olabilir. Bu sizi mevcut bir sıkıntıdan kurtarıyor. Bayağı da bir önünüzü açıyor. Şurada şöyle kocaman bir yol açıyor önünüze. Bakın ta şuradan başlıyor. Şöyle geliyor, kıvrılıyor ve şuradan tekrar yukarı fincanın dışına çıkıyor. Size içinde bulunduğunuz çemberden, sizi çevreleyen küreden dışarıya çıkarıyor. Yani içinden çıkamadığınız bu fincanı böyle bir şey gibi düşünün şu anda. Hamsterların döndüğü böyle bir çember vardır ya, içinde döner döner çıkamaz. Böyle bir şeyin içinden çıkıyorsunuz. Yani şuradaki şu kıvrım öyle bir döngüyü kırıyor ve fincanın dışına kadar da çıkıyor yol. Burada bitmiyor bakın, yani dışarı devam ediyor. Dolayısıyla hani sonunu görmediğimiz, alabildiğine açık bir yol. O yüzden bir bulunduğunuz kısır döngüden, bir çemberden bu şekilde kendinizde bulduğunuz bir çareyle, çözümle çıkacaksınız. Bir insanın belirli bir konuda bir tedbiri olduğunu, bir düşüncesi olduğunu bekliyorsunuz. Ancak bu insanın bir tedbiri yok, varmış gibi duruyor. Sessiz, böyle olgun duruyor kendi köşesinde belirli bir konuyla ilgili. Konu da onunla ilgili, yani tedbir alması gereken kişi o gibi görünüyor. Siz dışarıdan onun tipine bakıp diyorsunuz ki yani vardır herhalde bir bildiği ya da vardır bir düşüncesi, hani böyle rahat göründüğüne göre çözmüştür meseleyi diyorsunuz ama hiçbir düşüncesi yok. İnanın kafası bomboş duruyor yani bu insanın. Olay neyse, durum söz konusu olduğunda o tasarlamasını beklediğiniz tedbiri uygulamaya koyma zamanı geldiğinde o zaman anlayacaksınız ki bu kişinin hiçbir planı yokmuş, hiçbir bildiği yokmuş. İş size düşecek. O yüzden eğer sonradan böyle bir zorluk yaşamak istemiyorsanız hani ya belki böyle ya çocuk değil ya, hani vardır bir düşüncesi, bir güvendiği bir şey vardır. Böyle rahat oturmasının sebebi budur falan diye düşündüğünüz biri varsa inanın hiç yok. Öyle bir şey kafasında gerçekten düşünememiş bazı şeyleri. Varsa böyle bir ucu da size dokunacak bir konu, şimdiden tedbir alın bu insanın bu kadar hani güven vermesin size yani. Sonra düzde kalırsınız ona güvenip.
Şimdi belirli bir konuda yani bir insana karşı çok önyargılı davrandığınızı fark edeceksiniz. Yani şöyle aslında yeni tanışacağınız bir insan bu ya da tanıştınız. Onun hakkında bir yargıya vardınız ya da tanışacaksanız varacaksınız. Sanki böyle kare bir kutunun içinde yuvarlak bir şey var gibi düşünün. Gerçekten bir kare ve içinde yuvarlak, tam anlamıyla bu şekilde yani bu kişi çıkmış. Şimdi hani o kişiyle belirli bir işte yola çıkmadan, tanımadan ya da konuşmasını dinlemeden bir şekilde görüntüsüne bakarak bu yargıya varmakta yanlış yaptığınızı fark edeceksiniz. Tamamen yani o an imkanlar öyle gerektirdiği için, imkanlar yetmediği için bu kişi ya da hani bulunduğu şartlar altında öyle bir profil çizmesi gerektiği için öyle bir profil çizmiş. Hani sizin açınızdan da bir sıkıntı yok yani gördüğünüz şey doğru. Evet, kare ise kare, yani o insan size öyle bir yüz göstermiş ama o an içinde bulunduğu şartlar onu gerektirdiği için aslında bu içinde yuvarlak bir adam yani. Bunun gibi yani bu tanıyacağınız insanla ilgili bir ön yargıya düşeceksiniz. İlk izleniminiz çok yanlış olacak. İlk gördüğünüzde hoş olmayan, nahoş izlenimler elde edeceksiniz bu kişi için. Ancak hemen sonrasında, hemen akabinde bunun yanlış olduğunu, bu kişinin hiç de göründüğü gibi olmadığını fark edeceksiniz. Muhtemelen bu kişi kendisi de açıklayacak. Yani o gün şöyle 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 bahtsızlıklar vardı. Belki hani size de ya da size de şöyle davrandık, kusura bakmayın gibi. Aslında kişi de bunu gördüğünü, yani sizin onun hakkında yanlış fikir edinebileceğinizi de gördüğünü belirtebilir. Böyle bir ön yargı yıkılacak sizde. Büyük bir balığınız var sizin. Böyle kaçar gibi çıkıyor, sonra kıvrılıp geri dönüyor. Yani U dönüşü yapıp hemen tekrar geri dönüyor. Bir şeyi, bir fırsatı, maddi fırsatı böyle kaçırır gibi olacaksınız. Yani tam elden kaçtı derken tekrar yakalayacaksınız. Şey gibi bu yani böyle bir hani şoförün böyle kaza yapacakken son anda direksiyonu toplaması gibi bir durum olacak. Burada bu maddi fırsatı son anda kaçırmayacaksınız elden. Ve tekrar size gelecek ve şöyle de bir şey var. O toparladıktan sonra bir tane daha fırsat geliyor. Yine ona benzer bir şey. Yani bu elden kaçırmadığınız örneğin bir müşteri olabilir. Son anda onunla ilişkileri düzelttiniz, toparladınız. Hemen ardından o kişi size bir iş daha verebilir yani. Ve o zaman anlayacaksınız ki yani kaybetseydim eğer bu ikinci işi de kaybedecektim ve hiç haberim bile olmayacaktı. O da onun kadar büyük bir balık olarak görünüyor neredeyse. Böyle güzel yani maddi fırsatlarınız olacak sizin. Yeter ki elden kaçırmayın olanları da.
Evet, sıçramak üzere bir kurbağa var ancak üstü, yani üstünde böyle hani tavan gibi bir şey var, yani üstünde bir şey var, tavan değil de sıçradığında bir şeye çarpacak bir engel var. Yani bu bir insan desem olabilir ama çok da benzemiyor. Biraz daha karmaşık bir yapı gibi duruyor. Hani bir insan değil de mesela bir diyelim ki yine insanların sebep olduğu dolaylı olarak bir şey olabilir. Diyelim ki belli bir konuda sıçramak istiyorsunuz. Mesela aile yapınıza ters düşen bir konu olabilir. Yani buna benzer. Hani insanla dolaylı olarak ilgili. Yani tam olarak bir insan formuna benzemiyor ama benziyor insana. Böyle bir engel var. Burada sıçramaya çalışan kurbağanın önündeki tavan sanki bir bu tarz bir engel yani. İnsanların koyduğu yasaklar olabilir. İnsanların bakış açıları olabilir. Eğer biraz yürüyüp, biraz ilerleyip, biraz dolanıp başka bir noktadan sıçrarsa delik bir noktayı yakalayabilir bu kurbağa. Bunu da belirtmem gerekir. Ancak o nokta küçük bir nokta, çok da büyük bir nokta da değil yani. Kısacası şunu demek istiyorum. Zor ama imkansız değil. Her ne konuda bu sıçramayı gerçekleştirecekseniz. Ç harfi adında, Ç ve bir de V harfi de var. V harfi soyadında olabilir belki. Çankırı'nın Ç'si, Van'ın V'si, bu harfler isminde olan bir kişiyle ilgili güzel bir gelişme yaşanacak. Maddi bir konu bu kişiden gelecek. Yani bu kişiye gelecek bir maddi kısmet var ve bunun faydası dokunacak size de ve birkaç kişiye daha. Evet, yerinden sökülen bir kapı var. Yani tamamen kapı yerinden çıkarılıyor gibi. Belirli bir konuda artık nasıl diyelim, kural, kaide, hani bir giriş, mesela sınavda girilen bir yer düşünün. Sonra sınav kaldırılır, serbest, her isteyen girebilir. Buna benzer bir hale gelecek bir yer. Bir kapı kaldırılıyor. Artık o kapıyı çalmak, o kapı açılacak mı, açılmayacak mı, usuller yok yani. Tamamen kapısız bir şekilde isteyen yol geçen hanı gibi girebilecek ve bu güzel bir kapı, aydınlık bir kapı. Sadece hani belirli ayrıcalıklara sahip olan insanların faydalanabildiği bir şey diyelim ya da belli zorlukları, belli kuralları, gereklilikleri gerektiren bir şey. Şimdi artık daha kolay erişime açılacak. Herkesin erişimine daha önce açık olmayan bir saray gibi düşünebilirsiniz bunu yani. Şu anda herkese açılacak. Bu da güzel bir gelişme sizin adınıza. Çünkü yani onun ardı hani sizin girmek istediğiniz bir yer, yani o kapı açılmadığı için girememişsiniz. Şimdi kapı kaldırılınca hemen koşup deneyimlemek isteyeceğiniz bir alan olarak görünüyor orası.
Evet, iki ayrı seferde gelecek bir şeyiniz var sizin. Yani böyle iki tane küçük araba peş peşe çıkmış. Sanki aynı şeyin parçalarını taşıyorlar yani. Belki böyle aranızda hani postayla falan beklediğiniz bir şeyler olabilir. Kargonuz vesaire. Ya da bir eşyanız örneğin belli bir parçası eksik kalır. O sonradan gelir, bir hata olur böyle. Bunun gibi bir şey yani. Sanki tek seferde yapılabilecek bir şeyken arkadan başka bir parça hani unutulmuş, yetişmemiş ya da bir şekilde arıza çıkmış, belki geri gönderilmiş tekrar gelen bir parça gibi arkasından bir araç daha geliyor size. Evet, böyle bir eşya getiriyor gibi görünüyorlar yani. Evet, çok büyük bir fareniz var fincanın dibinde, siz de görebilirsiniz. Şurada suratı çıkmış böyle, kulağı falan çok belirgin yani. Şöyle gövdesi büyük yani, böyle bir hani öyle küçük fındık faresi falan değil, bayağı büyük bir lağım faresi gibi çıkmış. Bu gözü sizde böyle kemirmeye yer arayan bir düşman yani ve ayağınızın dibinde, hani yakınınızda yani, çok böyle hani size ait olan merkezde, merkezinize yakın diyelim yani. O yüzden çok hani bir arada yaşadığınız birisi olabilir yani, çok hani bir arada derken bir şekilde sık görüştüğünüz yani aynı ortamlarda bulunduğunuz, bu anlamda bir arada yaşadığınız bir insan olabilir bu. Ancak bir şekilde dediğim gibi böyle kemirmek istiyor yani sizi sömürmek istiyor, zarar vermek istiyor ve bir şekilde bunu sinsilikle, bunu saklanarak bu şekilde yapmaya çalışıyor yani çirkin yollarla yapmaya çalışıyor ve bunun farkına varmanız lazım. Yani çok büyük ve başka büyük şeylere yapışarak kamufle ettiği için kendini, hani üst taraftan, vücudun üst tarafından silüeti belli ancak altı boş değil, gördüğünüz gibi bir şeyin üstüne çıkmış bu. O yüzden hani uzaktan yani böyle ayırt etmesi kolay değil. Biraz böyle yakından bakmak gerekiyor ona. Dolayısıyla yani böyle hani bulunduğunuz çevre içinde insanlar arasında böyle şey gibi yani sürünün içinde koyunların arasında köpeği ayırmak nasıl zordur uzaktan bakınca ama yaklaşınca ayırırsın. Onun gibi burada bu insanı ayırt etmeniz zor yani. Hem çok yakınınızda olduğu için hem de büyük şeylere, daha büyük şeylere yapıştığı için kendinden. Belki bunlar başka insanlar, kavramlar vesaire olabilir. Bunlarla birlikte bunlara yapışarak kendini, kendi kişiliğini ve yapısını kamufle edebildiği için bu kişiyi ayırt etmeniz çok zor olabilir. Yani bu bazen böyle bize zarar verebilecek bir şey aile içinden bile olabilir. Ancak işte belki bu büyük kavram, aile kavramının kendisi bu şeyle bitişik olduğu için onu fark etmemize engel olabilir. Bu tarz bir fareniz var yani yeterince açık anlattığımı düşünüyorum. Açıkçası bundan sonra bulmanız daha kolay olur yani bu meseleyi. Umarım, evet.
Evet, bir kadınla ilgili bir sıkıntı var. Ailenizden veya aile çevrenizden bir kadınla ilgili. Bu bir sağlık problemi olabilir. Bu kişi yakın zamanda bir operasyon geçirmiş olabilir veya bir hastalık atlatmış olabilir. Bununla ilgili bir problem tekrar gündeme gelecek. Yani bir şeyler eksik yapılmış olabilir, bir şeyler daha yapılması gerekebilir. Yani konu tekrar gündeme gelecek ve bu kişiye destek olmanız gerekecek gibi görünüyor. Evet, borazan gibi bir şey çalıyor bir insan burnunuzun dibinde, sizi uyandırmaya çalışıyor. Belirli bir konuda bir şeyleri görememişsiniz. Artık daha yüksek sesle gösterecekler size, kulağınızın dibinde bağıracaklar. Yani yaşadığınız bir olaydan ders almamışsınız, bunu daha sert bir biçimde tekrar yaşayacaksınız açıkçası. Daha doğru söylemek gerekirse yani. Bir şey yaşamışsınız ve bu yine insan ilişkileriyle ilgili görünüyor. Mesela bir şey yaşamışsınız ama diyelim ki affetmişsiniz. Ancak işte o kişiye güvenilmeyeceğini bir kere tecrübe edip kabul etmediğiniz için bu defa daha büyük bir sınav vermeniz gerekebilir yani burada. Böyle bir şey yaşayacaksınız ne yazık ki. Böyle uzaktan gelen iki kişi var. İki erkek. Bunlardan bir tanesi çok güzel bir şey getiriyor. Ya bir sevinçli haber ya bir hediye. Evet, iki kişiler ama bir tanesinin heybesinde sizin için sakladığı bir güzel bir şey var yani size getirdiği. İki vakte kadar bir yolculuk görünüyor size. Bu bir kalıcı yer değişikliği olabilir. Yani bir taşınma veya hani kalıcı, şöyle kalıcı olabilir. Belirli bir müddet, yani mesela 6 ay filanca yerde kalmak gibi belirli bir dönem kalıcı olarak yerinizi değiştirmeniz söz konusu olabilir. İki vakte kadar böyle bir yolculuk görünüyor size. Hatay'ın H'si isminde olan bir kişi var. Bu kişiden ya bir iş teklifi alacaksınız ya da güzel bir, yani örneğin sizin bir malınıza, sizin bir metanıza güzel bir teklifte bulunacak. Sanki böyle bir açık arttırma gibi yani. Hani bunu bana ver, sana şunu vereyim gibi güzel bir teklif olabilir. Sürekli bir iş teklifi değilse bile bu şekilde bir kazanç sağlayacak yani bu kişi size. Evet, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.